Kuzey Koreliler bütün Amerikalıların koca burunlu, koca gözlü ve kıllı göğüslerinin olduğunu ifade eder. Kuzey Kore'den kaçan sığınmacılara göre Kuzey Kore'deki okullarda Amerikan askerlerini öldürmesiyle ilgili eğitimler verilir. Bunun için askeri üniformalı, dev gözlü ve dev burunlu karton mankenler kullanılıyor. Kuzey Kore resmi olarak ateist bir ülke ve ülke nüfusunun yüzde yetmiş ikisi ateist. Kuzey Kore'de marihuana yani esrar yasak değildir. Tam tersine uyuşturucu bile görülmemektedir. Savaşın bittiği bin dokuz yüz elli üç yılından bu yana Kuzey Kore'den Güney Kore'ye kaçanların sayısı yaklaşık otuz altı bin küsürlerde ve Güney Kore'de Kuzey Kore'ye kaçanların sayısı yalnızca iki kişidir. Kuzey Kore'de ise on sekizi kadın, onu erkek olmak üzere toplamda yirmi sekiz adet saç modeli bulunmaktadır ve bu modeller dışında herhangi bir saç kesimi yapmak yasaktır. Ve özellikle Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un saç tıraşını yapmak kesinlikle yasaktır. Kuzey Kore'de kot pantolon giymek yasak. Fakat giydiğiniz pantolon rengi siyahsa bir sorun yoktur. Bizler bir Ocak'ta iki bin yirmi iki yılına girerken Kuzey Kore ise yüz on yılına girecektir. Çünkü Kim İl Sung'un doğduğu yıl olan bin dokuz yüz on iki bir milat olarak kabul edilir ve Juche takvimi kullanılır. Kuzey Kore'de ülkede okur yazarın oranı yüzde yüzdür ve tüm Kuzey Kore vatandaşı okuma yazma bilmektedir. Kuzey Kore'de trafik ve trafik ışığı yok denecek kadar azdır ve trafik işlerini ise kadın trafik polisleri yürütmektedir. Kuzey Kore sadece askeri alanda güçlüdür ve diğer alanlarda ise durum vasat ve berbattır. Kuzey Kore'de tarımda kaynakları kısıtlı olduğu için tarımda gübre olarak insan dışkısı kullanılmakta. Kuzey Kore'de liderlerin adını vermek kesinlikle yasaktır. Ve Kuzey Kore'de sonradan lider olan insanların ismini kullanan kişi o adını değiştirmek zorundadır. Kuzey Kore'de yabancı film ve dizi izlemek yasak. Ama bu yasağa rağmen kaçak yollarla yabancı film ve dizi izleyenler var. Özellikle Güney Kore filmleri ve dizileri. Geçtiğimiz aylarda Güney Kore ve daha sonra dünyada popüler olan Squid Game dizisini Kuzey Kore'ye kaçak yollarla sokan bir lise öğrencisi sırf Squid Game dizisini izlediği için idam cezasına çarptırıldı. Dünyanın en büyük stadyumu Kuzey Kore'dedir ve Rungrado May Day Stadyum olan, yani bir Mayıs Rungrado Stadyumu yaklaşık yüz elli bin kapasiteye sahip olan bir stadyumdur. Ve bu stadyumda maçlar yapılmaz. Genelde Arirang adı verdikleri Kore Kültür Festivalleri yapılmaktadır. Kuzey Kore'nin kara propaganda amaçlı törenleri yapılmaktadır. Yeni Medya kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Esenlikle kalın, hoşça kalın.